Efendim iyi pazarlar. 14 Mart Tıp Bayramı. Dolayısıyla bu hafta derinliklerin konusu da doktorlar, doktorların ruh sağlığı, hasta hekim ilişkileri, hekimlerin sorunları. Efendim çok değerli misafirlerimiz var. Önce şunu belirtmek istiyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencileri bizlerle beraber. Önce onlara hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz çocuklar. Diğer misafirimiz Doktor Eriş Bilaloğlu, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Genel Sekreteri. Hoş geldiniz Doktor Bey. Ben canlı yayına katılmak isteyen seyircilerimiz için telefon numaramızı hatırlatıyorum. 0212 289 79 32. 289 79 32. Mansur abi senle başlamak istiyorum. Niye böyle bir konuyu bu hafta seçtik? Bunu birazcık da sen açıklar mısın?
Evet, geçen hafta işte Kadınlar Günü dolayısıyla Türkiye'de kadın olmak 14 Mart'ta gelince hep biz hastalıkları, hastalarımızın sorunlarını konuşuyoruz. Biz de hekim olarak bu hafta 14 Mart dolayısıyla kendi sorunlarımızı konuşalım dedik. Biz öğrencilikten bugüne yaşadığımız bir dolu sorunlar var ama öğrenci arkadaşlar nasıl bakıyorlar konuya diye onları davet ettik. Bu arada öğrenci arkadaşların gelmesinde katkısı olan sevgili dostum Atilla Müftüoğlu'na da, Profesör Atilla Müftüoğlu'na teşekkür etmek istiyorum buradan kendisine.
Evet.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanlığı'na da. Evet, Türkiye'de herkes doktora bir takım şeyler yükler işte. Kasap der, akıl hastası der, işte mezarcı der, bir sürü ve öfkemizi hep doktora kusarız. 130 yaşında bir yakınımız da ölse mutlaka hekimin eğer bir doktor takibindeyse bir hekim hatası ararız. Bu kadar yüklenilen bir meslek grubu nasıl yaşıyor hekimliği? Bunun için bu konuyu seçtim.
Öğrenciliğinden mesleğin içine atıldığı ana kadar.
Atıldığında bir de emekliliği olmayan bir meslek. Yani
Tıp fakültesi öğrencilerine abi ben o teksti aradım, bulamadım. Özellikle çocuklar Amerika Birleşik Devletleri'nde okula başlamadan önce böyle bir yazı okutuyorlar. Diyorlar ki şu anda başladığınız meslek dünyanın en zor mesleği. Bu meslek boyunca çok büyük risklerle karşılaşacaksınız. Hiçbir şekilde hata yapma hakkınız yok. Artı çok fazla hastalıklara, ruhsal rahatsızlıklara yakalanabilirsiniz. Eğer bunları şimdiden kabulleniyorsanız bu mesleğe başlayın, yoksa şimdi çekip buradan gidin gibi böyle sert bir tekst var.
evet.
Evet doktor bey, siz de işin nasıl diyelim sosyal tarafını, işin problemli tarafını bizler adına hekimleri koruyarak yürüten mekanizmanın içinde yer alıyorsunuz.
İdari.
Sizle başlayalım. Tıp bayramı, bunun bir tarihçesini bize verebilir misiniz?
Ya niye kutlanıyor?
Niye kutluyoruz?
14 Mart ilk olarak 1827'de çağdaş anlamda tıp eğitimine geçişin bir adımı olarak Türkiye'de bir geleneksel, tarihsel özelliğe sahip. Uzun yıllar bu çerçevede yürürken 1900'lü yılların başında Ulusal Kurtuluş Savaşı sürecinde İstanbul'daki tıp öğrencilerinin o günün anlamına yönelik olarak bir içerik kazandırmalarıyla ek bir değer kazanıyor. Ancak 1970'li yıllardan itibaren tıp odaları tarafından bir tıp haftası, daha doğrusu hekimlerle birlikte sağlık sorunlarının tartışıldığı bir tıp haftası olarak değerlendirilmeye başlanıyor. İsterseniz şöyle bir cümleyle başlayalım. Biraz rahatsız oldum, o nedenle hekimleri korumak üzere varsınız, varız dedik. Böyle bir işimiz yok. Hekimliği ve hekimlik ortamını korumak diye bir sorunumuz var. Çünkü en büyük gerilimlerden biri burada çıkıyor. Hep şöyle bir değerlendirme vardır. Hekim hekimi korur, hekim hekimi savunur diye. Bu değerlendirme içerisinde şunu da gizli olarak, örtülü olarak taşır. Hekimler bir diğerini bir hatası varsa da korur anlamı taşır. Aslında ne tabip odalarının böyle bir fonksiyonu var ne de hekimlerin böyle özel bir kendilerine biçtikleri misyon var. Elbette hekimler hekimlik ortamını, bir değerler bütününü, bu arada o değerlere uygun davranan hekimleri de tabip odaları aracılığıyla korumak, savunmak durumundadırlar.
Tabii orada ben yanlış yaptım.
Ama temel olarak üzerinde hassasiyet duyduğumuz, özen gösterdiğimiz nokta hekimlik ortamını ve bir değerler bütününü korumak. Hep beraber biz de burada herhalde bu sohbetle de tek tek hekimleri korumaktan öte bir hekimlik ortamını, bir değerleri korumayı paylaşacağız.
Hekimliği, mesleği korumak ya da.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi tabii buradan bahsedince, böyle başlayınca bir şeyi geçmemek lazım. Ben size karşı olarak başladım sözümü ama tabii tek tek hekimlerden geçiyor hekimlik ortamı da. Türkiye'de bugün rakamlara baktığımızda 80 binin üzerinde hekim var. 80 bin tane tek tek hekimin hekimlik ortamındaki tutum, davranışları Türkiye hekimlik ortamının bileşenini çıkartıyor. Sonuç ne? En başta söyleyelim. Hekimlerle halk arasında bir yabancılaşma yaşıyoruz. Artı hekimlerin kendileriyle meslekleri arasında bir yabancılaşmayı yaşıyoruz. Sanırım ben girmeyeyim ama öğrenci arkadaşlarımız bahsedecekler. Tıp fakültesini yazarken neyi düşündüler? 1. 2. 3. 5. 6. sınıfta nereye geldiler? Bu düşüncelerindeki seyir nasıl bir izlek gösterdi? Mezun olduktan sonra herhalde biz oraya daha çok katkılarda bulunacağız. Bizde nasıl bir seyir içerisine geldi? Ve sonuçta biz ne olduk? Nasıl bir hekimlik uygulayan insanlar olduk? Ve halkın gözünde nasıl bir imaja sahibiz? Şunu biliyoruz, hekimlik herkes tarafından değer verilen bir meslek.
Evet.
Bunu kimse tartışmıyor. Ama günlük hayatta, günlük pratikte kimi zaman biz kendimiz için o dediğimiz, o tıp fakültesine girerken önem verdiğimiz meslek bu mu? Biz onu mu yapıyoruz diye kendi kendimize soruyoruz. Belki karşımızdaki hasta da bize bu hekimce bir davranış mı gösteriyor bu karşımdaki sağlık çalışanı diye düşünüyor.
Evet, burada tabii bir başka boyutu da var bu tıp bayramının bence. Hekimlik tabii temelde fonksiyonu hasta tedavisi. Ama diğer boyutta da hasta, yani insan var ve hastanın hakları var. Galiba bunları da biraz konuşmamız lazım gelecek, hasta haklarını.
Ama şöyle söylersek bence şimdi de size karşı bir düşünceyi ifade etmek durumundayım. Hekimlik temelde hasta ve hastalarla ilgilenmek durumunda değil. Çok önemli bir kısmını hakikaten bu parça oluşturuyor ama hekimlik sağlıkla ilgili bir meslek. Sağlık kelimesinin kavramının bütünlüğünün içerisinde hasta da var. Sağlık dediğimizde sıkıcı olmazsa bir tekrarda yarar görüyorum.
Tabii koruyucu hekimlik kısmı da var ama.
Evet, yarar görüyorum. Hekimlik ilk önce ya sağlıkla ilgili olduğu için sağlık dediğimiz var olan sağlık durumunu korumak. Her ne ise. İkincisi o var olanı iyileştirmek. Üçüncüsü bu bozulduğunda, yani hastalık dediğimiz tablo ortaya çıktığında onun tedavisini gerçekleştirmek. Bu mümkün olmadığında kalıcı bir sakatlık ve benzeri bir süreçle karşı karşıya kaldığımızda bunun esenlendirilmesi, rehabilite edilmesi. Bu dört komponent birbirinden ayrılamaz olan, ben şu anda sağlıklı bir görünüme sahip olabilirim ama şu anda bir üst solunum yolu enfeksiyonu var muhtemelen. Sağlık dediğimiz dördünün iç içe geçtiği bir bütünlük. Hekimlik sağlıkla ilgili. Ne yazık ki biz geldiğimiz noktada direkt hastayla ve hasta tedavisiyle ilgili bir süreç olarak hekimi görüyoruz. Biz derken ben dahil hepimiz için böyle bir noktaya daralmış durumda ve herhangi bir vatandaş da hekimi direkt hastayla ilgilenen insan olarak düşünüp tüm olumsuz sonuçları biz nasıl reçete yazıyorsak o da fatura yazıyor.
Şimdi
Fatura ediyor ve hekimlere şey yapıyor.
ben de size bir karşıt bir şey söyleyeceğim.
Tabii, ne güzel, ne güzel.
Size ne güzel, size karşıt bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Şimdi bu birinci, ikinci, üçüncü derecedeki basamaklar anlattıklarınız. Sağlığı aldığımız zaman, bir bütün olarak aldığımız zaman eğer <clears throat> bir sıtma varsa ve de bir bataklık varsa, bataklığın kurutulması, sağlığın korunmasıyla ilgili bir olay, değil mi? Yani Sıtma mikrobunun yayılmaması için. Ama bu hekimin işi değil. Yani hekimin işi, biraz o anlamda Ayhan'ın dediği yine hekim hastalık, hastalık öncesi sonrasıyla belki iç içe ama o sağlığı bir bütün olarak ele aldığımızda da sadece hekimi sorumlu tutmamak gerekir.
Evet, tabii bir ulusal sağlık politikasının oluşturulması.
Yani zaten temel fonksiyonu hekimlik mesleğinin hasta tedavisidir dedim ama tabii ki bu yani koruyucu hekimlik veya işte belki daha farklı boyutlarda da bir fonksiyonlar zinciridir ama temelde hasta tedavisidir. Ama yani burada söylememdeki diğer bir komponent hastanın durumu.
Hı hı.
Hastanın bu durumda ya da bu sağlık hizmetini alan insanların durumu. Yani sadece biz burada bu hizmeti icra edenleri değil, bu hizmeti alanları da konuşmamız lazım geldiğini. Tabii bu çerçevede bu hizmeti alanlarla bu hizmeti icra edenlerin arasındaki ilişkiyi de konuşmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani hasta hekim ilişkisi diye bunu belki kısaltabiliriz veya daha geniş boyutta koruyucu hekimliği de bunun içine katarsak bütün popülasyonu, bütün toplumu ve onun karşısında da işte bu hizmeti icra eden tüm sağlık ekibini, yani sadece hekimi değil, hekimlerle birlikte işte hemşiresinden, sağlık memurundan, işte herhangi bir sağlık çalışanına kadar tüm iki grubun karşılıklı etkileşiminden de bahsetmek lazım. Çünkü bundan niye bahsediyorum? Biz hekimler belirli bir eğitimden geçiyoruz bu mesleği icra etmek için. Ve bu mesleği icra etmek için geçtiğimiz bu eğitim süreci içerisinde kendi haklarımızın veya mesleği nasıl icra edeceğimiz konusunda temel eğitimi de alıyoruz. Zaten bizim işimiz bu. Ama bizim bu mesleği icra ederken karşımızdaki grubun böyle bir eğitim söz konusu değil. Yani insanlarımız hasta olmanın sadece muzdarip oldukları kısmını biliyorlar. Ama bununla birlikte hasta olmakla birlikte ki artık bu Avrupa İnsan Hakları Beyannamesi'nde de tanımlandı. Zaten İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin içinde de vardır. Böyle hastalık durumunun ne anlama geldiğini veya sağlık hizmeti almanın ne anlama geldiğini de öğrenmesi lazım diye düşünüyorum. Yani bu konuya birazcık katkımız olursa en azından bu programda ben kendi adıma bu programın amacına ulaşmasında önemli bir adım kat etmiş olacağımızı düşünüyorum.
Evet. Çocuklar, sizlerle başlamak istiyorum. Şimdi en genç, daha en genç demeyelim de en küçük sınıfta hangi arkadaşımız var? İkinci sınıfta, birinci, çünkü biraz önce öğrendim. Beşinci sınıfta, altıncı sınıfta ve ikinci sınıfta arkadaşlarımız var. Ben önce şunu sormak istiyorum. Neyi düşünerek girdi ikinci sınıftaki arkadaşım?
Ben başlayayım isterseniz. Ya öncelikle benim iki abim de doktor. Ben onların teşvikiyle değil de onların itirazları vardı girmeden önce. Ama herkesin yani çocukluktan beri istediği bir meslek doktorluk. Hani yaşlı insanlara sorduğunuz zaman işte tekstil mühendisi mi doktor mu olmak ister, hangisini olayım dediğiniz zaman tabii ki doktor der. Oysa ki puan durumu tekstil mühendisinin daha fazladır. İşte ben de küçüklükten beri belli meslekler var. Doktorluk, bu gibi işte öğretmenlik, bu gibi meslekler. İşte ben de önceden beri gelen bir şey. İnsan <coughs> ilkokuldan beri doktor olmak istiyordum. Zorluklarını biliyordum. Ama karşılaştığınız zaman, içine girdiğiniz zaman değişik bir ortam görüyorsunuz. Yani zorlukları biliyorsunuz ama daha da zorluklar görüyorsunuz.
Ne tip zorluklar?
Ya mesela liseden çıkmış bir insanı düşünün, 18 yaşında. Hastane ortamına giriyor direkt ve bir tarafında ölü insanları görüyor. Bir tarafında işte yaralı, ağır yaralı insanları görüyor. Ya bu kesin insanın psikolojik dengesini bozuyor sonuçta.
Bir de insanlar çoğunlukla düşünürler, üniversiteye başlandığı zaman hani birazcık rahatlanır falan gibi böyle bir düşünce vardır. Tam tersi oluyor tıp fakültesine girin.
Evet, tıp fakültesinde ayrı bir strese giriyorsunuz.
Çünkü en önemli özelliğimiz değil mi? Direkt olarak insanın sorumluluğunu alıyor olmak.
Evet.
İnsan sorumluluğu almak da kolay bir şey değil. Kaç sene tıp fakültesi
Altı. Daha fazla 12 sene ve uzmanlıklarla beraber sürüyor. Hatta bütün hayatım boyunca okuyorsun. Yani.
okuyorsun?
Evet. Başka söz almak isteyen arkadaşımız daha var.
Bu konuda doktor bey'e katılıyorum. Ben de bir öğrenci liseyi bitirip üniversite yaşına geldiği zaman şöyle bir durup düşünüyor. Liseye kadar çok rahat geliyor fakat artık önünde bir sınav olduğunu ve bu sınavla hayatının yön bulacağını düşünmeye başlıyor ve bu konuda durup düşünüyor. Ben ne olabilirim? Hangi meslek tarzı bana uygun ya da ben hangi meslekte sivrilebilirim? Sonuçta bütün meslekleri inceliyor ve kendine en yatkın olanını seçiyor. Yani bu genelde bir lise öğrencisi için normal bir durum ama tıpı isteyen bir öğrenci böyle değil. Gerçekten tıp isteyen bir insan, bir öğrenci kendini doktordan başka bir şey hayal edemiyor. Sadece doktorluk oluyor onun için. Yani bırakın, yani burada meslek ismi vermek istemiyorum ama sanki o şeyler onu tatmin etmiyor. O yüzden bu küçüklükten beri geliyor. Yani bu bize 5 yaşında büyük annelerimizin, babalarımızın sorduğu oğlum sen ne olacaksın büyüyünce sorusuna verilen doktor olacağım yanıtı değil. Gerçekten böyle. Yani doktorluğu bu yüzden yazıyor insan ve girdikten sonra ben zannetmiyorum düşüncesinin değişeceğini. Yani bana olmadı. Şu an hala memnunum.
Evet, bu konuda ben Tabipler Birliği'nden katılan arkadaşımıza bir soru yöneltmek istiyorum. Şimdi arkadaşımız az önce söylerken işte tıp fakültesi puanının daha düşük olduğunu falan söyledi. Halbuki biz üniversiteye girdiğimiz zaman tıp fakültesi birinci sıradaydı, en yüksek puandı. Türkiye'de ne oldu da hekimlik mesleği böyle tercih edilir durumdan sanki biraz daha geri bir duruma düştü?
Az tercih edilir durum.
Evet, bir zaman dilimini, bir kesiti analiz edelim diyorsunuz bence. Çok da yerinde olur. 1980-2000 sürecine ilişkin 3 tane tespit söylemek gerekiyor o zaman. 1980 yılında Türkiye'de tıp fakültesi sayısı 17. 1999-2000 yılındayız. 2000'de 47. 1980'deki hekim sayısıyla 1990-2000 trendine baktığınızda hekim sayısı iki katına çıkmış durumda. Şu anda 80 bin, aslında 90 bin civarında hekim var. Son istatistik çünkü 98'i gösteriyor. Senede 4500 civarında mezun olduğunu düşünürseniz şu anda 90 bine yakın hekim var Türkiye'de. İki hekim sayısı artmış. Üçüncüsü, Türkiye'de tıp eğitiminin niteliği konusunda bir tartışma başlamış. Bu tartışmanın somut ürünü 1991 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kalemli Başkanlığı'nda Tıp Eğitimi Araştırma Komisyonu kuruluyor. Susurluk Araştırma Komisyonu var ya, onun gibi. Tıp Eğitimi Araştırma Komisyonu. Ve Türkiye'deki tıp eğitimi üzerine komisyon bir rapor hazırlıyor. 3 ciltlik bir rapor. Sonuç, 3 tane parametre söyledik. Bir, hekimlerin tıp fakültesi sayısının arttırılması, buna bağlı olarak hekim sayısının arttırılması. 3, hekimlerin daha düşük ücretle istihdam edilmeleri. Bu üç bileşen 1980'den beri izlenen politika. Bu politika nasıl süslenmiş? Biliyoruz o zamanki Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı bir mecbur hizmet süreci başladı. Denildi ki hekimler için acaba, cümleyi tam hatırlamıyorum ama bayrağın ucundan tut desem kaç para derler denildi.
Bayrağın ucundan tut desem adamlar para diyecekler. Evet.
Hekimlerinizi bağlayın ağaca kaçmasın denildi. Devam edildi. Kimi sağlık bakanları pratisyen hekimler sistemin kamburudur dedi. Ki pratisyen hekimler hekimlerin yarısı ve bence bizce Türkiye'deki sağlık sorunlarının çözümündeki en önemli ekibin, birinci basamaktaki ekibin önemli bir unsuru.
Bence lokomotifi. Değil mi?
Pratisyen hekimler süreçten maddi, moral değerler açısından düşürüldü ve hekimlik ortamı bir süreç yaşadı 82 binde. Şimdi 80 bin hekimin 40 bin civarındaki pratisyen hekimi moral olarak ve işlevsel olarak süreçten düşürünce kelimesi yalnız tüm ağırlığıyla hissedilsin istiyorum. Bu çünkü pratik olarak yaşanan bir şeydir. Tıp fakültesini bitiren bir insan 6 sene okumuştur liseden sonra. 6 sene okuduktan sonra sürekli eğitimini de eğer takip eder, yerine getirirse bunun Türkiye koşullarında 100 hastanın 90 tanesinin tanı ve tedavisini yapamaması için hiçbir gerekçe yoktur.
Öyle mi? Evet.
Tanı ve tedavi sürecini sadece söylüyorum. Yapamaması için hiçbir gerekçe yoktur. Yeter ki biz o 6 senenin sonunda mezun olan insana layık olduğu, hastanın da layık olduğu gittiğinde uygun bir ortamda, bu sağlık ocağı olabilir, birinci basamak kurumu olabilir ve onu onore eden bir şekilde bu maddi ve manevi bir boyut içerir, bir işlevsellik kazandıralım. Bunu yapmadığımız zaman bu düştü.
Bir şey daha söyleyeyim, çok uzatmamak adına orada keseyim. Süreç öyle bir aşamaya geldi ki Türkiye'de 82 bin sürecinde sağlık hizmetlerinin ticarileştirilmesiyle birlikte ilişkinin adı da değişti. Hekim hasta ilişkisinin adı. Bunu şöyle yaşadık. Yanılmıyorsam Milliyet Gazetesi'nin bir muhabiriydi. 1997 yılında bir trafik kazası geçirdi ve acile kaldırıldı. İstanbul'da bir acile kaldırıldı. Acillerde pratisyen hekimler çalışırlar. Kaybedildi. Hasta kaybedildi. Onun üzerine derhal medyaya yansıdı tabii. Ankara'dan bürokratlar, üst düzey Sağlık Bakanlığı bürokratları İstanbul'a geldiler. Hastanede bir toplantı yapıldı. Yanılmıyorsam Yıldırım Aktuna'ydı bakan o zaman. Bir açıklama yaptı. Bundan sonra acillerde pratisyen hekimler çalışmayacak dedi. Sonra da yine yanılmıyorsam Tedavi Hizmetleri Genel Müdürü başhekimlerle birlikte bir basın toplantısı yaptı. Aciller dedi, hastanelerin vitrinleridir. Hekimler bir tezgahtar müşteriyle nasıl ilgileniyorsa hastayla da öyle ilgilenmelidir dedi. Şimdi burada analiz edilmesi gereken bir nokta var. Müşteri tezgahtar ilişkisi çok saygın bir ilişkidir. Hiç tartışılır bir yanı yok elbette. Her ilişki gibi o da saygın bir ilişkidir. Ama hekim hasta ilişkisine örnek gösterilecek bir ilişki biçimi değildir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hekim hasta ilişkisi hepimizin her gün yaşadığı, yeniden üretmek zorunda olduğu ve yeniden yeniden her gece eve gittiğimizde düşünüp acaba bir özensizliğim var mıydı? Bir insan olarak bir hatam var mıydı diye değerlendirmek durumunda olduğumuz her hastayı bir ilişki bütündür. Elbette bir tezgahtar müşteri ilişkisi de böyle olabilir ama asla ve asla hekim hasta ilişkisine örnek gösterecek bir şey değildir.
Tabii burada önemli nokta belki altını çizilip belirtilmesi lazım gelen hekim hasta ilişkisindeki temel unsur ticari değildir. Yani tabii ki bütün mesleklerde olduğu gibi hekimlik mesleği de icra edildiği zaman profesyonel bir kazanç elde etmek söz konusudur.
Çok güzel.
Ama burada hasta asla müşteri değildir. Hasta gerçekten içinde bulunduğu fiziksel durumdan dolayı müzdarip olan insandır ve hekim de ona sağlık hizmeti verip yardımcı olan konumundadır. Bunu yani herhangi bir şekilde müşteri
Başka hiçbir şey.
Ama bunu yazıp çerçeveleyip asalım.
ve
Niye? Çünkü bu dediğiniz şeyin tam tersini yaşıyoruz.
evet yani bunun da özellikle
Neden tersini yaşıyoruz? Hekimler eğer ücretleri düşük tutulur ise, onlar giderek nitelikleri tartışılır bir hale getirilir ise, tek tek hekimler elbette duyarlı olmak durumunda ama bir bütünün içerisinde giderek kendi geçimleri ve ticari dediğiniz o kaygıyla daha ilişkili bir hekim hasta ilişkisine ister istemez sürüklenir oldular. Bunları kendimi, sizi, diğer arkadaşları dışarıda tutarak konuşmak istemiyorum. Hepimiz odağındayız, içindeyiz. Bu ortamın içerisindeyiz. Ama bakın, temin söylediğim daha niteliksiz tıp fakültelerinin açılması süreci neyi doğurdu?
evet onu da pardon onun altını çizip bir sormak istiyorum.
Şimdi bir telefonumuz var yalnız.
Yalnız bu çok önemli.
İki cümle söyleyip bitireceğim izin verirseniz. Evet.
Tamam yani orada siz işte Fakültelerin sayısının artmasını ve hekim sayısının artmasından bahsettiniz.
Ve ucuz iş gücü.
Sanki buna karşıyız gibi, böyle bir durum yok tabii ki. Yani hekim sayısının artması, Türkiye'nin tabii ki hekim ihtiyacı varsa artması gayet iyi. Tıp fakültelerinin sayısının artması tabii ki hekim yetiştirmek açısından iyi ama herhalde burada belirtilmesi lazım gelen nokta yani hekimlerin ne kadar vasıflı şekilde yetiştirildiği, değil mi?
Çok güzel. Ama bir başına bir önermeyle, bir saptamayla birlikte söylemek lazım. Siz de söylediniz. İhtiyacımız var ise bir planlama üzerinden 2 milyon nüfusa yaklaşık bir tıp fakültesi düşünülür denilir. Türkiye'de 47 varsa 47 çarpı 2, Türkiye'nin nüfusu şu anda 65 binler, 65 milyonlarda diye söylenen bir şey. Niteliğin altını çizdiniz. Bakın niteliksiz denilen süreç, hekimler niteliksiz diye bir tartışma yok. Türkiye'de bir eğitim süreci yapılıyor ve hekimler de kendilerine gereken özeni göstermeye çalışıyorlar. Neyi doğurdu? Daha az bilgili hekim ne yapar? Doğal olarak daha fazla ilaç yazar, daha fazla son gelişmiş teknolojileri kullanır.
Hata yap. Evet,
Bu neyi sağlar? Kendi hekimlik bilgisine değil, başka bir şeye bağımlı olmasını sağlar. Türkiye'de süreç böyle olmuştur. O nedenle %15'lerde seyreden ilaç yazma oranları %25'lere, ilaç harcamaları %25'lere varmıştır. Sonra devam edelim.